Aracı stop ettikten sonra LPG düğmesi ötmeye başladı. Ercan abimiz hemen korkuyla bize geldi. Acaba araçta gaz kaçağı mı var diye. Gaz kaçağı değil. Gel göstereyim. Gel. Şimdi normal aracı stop ettiğimiz zaman şu anda LPG'de çalışıyor. Görüyorsunuz. Stop edeceğim. Duydunuz mu? Stop ettikten sonra iki kere tit tit diye sinyal verdi. Bu ne anlama geliyor? Hemen ona bakalım. Gel Ercan abi gel. Gel. LPG bakımı geldiği için bunu yapıyor. Şuradan açalım. Servis bakımı. Normalde servis bakımı 300 saatten sonra uyarı vermeye başlıyor. Biz kaç saat yapmışız? 780 saat. Yani servis zamanını aşmışız. Şimdi ben bunu resetleyeceğim bak. Reset sıfırlandı. Servis bakımı sıfırlandıktan sonra artık kontağı kapattığımızda ötmeyecek. Gel onu da göstereyim. Şu an çalışıyor. Stop ediyorum. Stop ettim. Normal sustu. Servis bakımı geldiği zaman bu şekilde öter. Tamam abi. Hadi kendine iyi bak. Korku yapmaya gerek yok. <laughs>